Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle Minecraft Bedwars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Craftrise'dayız. Yine normal bir şekilde gameplay videosu arkadaşlar bu. Hemen yan tarafımıza doğru bir gidelim. Tam yan taraf gelmiyor. Aa, zıplayamadım. Bir de şu adam geliyordu. <laughs> Orada dikkatim biraz dağıldı. Uf abi. Ne işe yaradı şimdi? <laughs> Şimdi çalışıyor bak. Az önce farenin tekerleği... Allah belanı. Ya tutunmuştum. Ateş topu attı ya. Yine adam bir salmadı ya. Salla kardeşim, seni bir kırayım öldüreyim. <laughs> Allah Allah. Ya ben demir setim, sen beni mi öldüreceksin? Ana nasıl vurdu lan? Dur. Hop tamam. Çok güzel bir şekilde kestik. Şimdi bu tarafa doğru bir gideyim arkadaşlar. Demir kılıç aldım bir de. Aha sarı düştü lan. <laughs> Bilerek mi düştü acaba? Dur şu elması bir alayım. Adam tüm elmasları almış be. Gri de almış biraz sanki. Arkadaşlar ben sarıya sinir oldum. O yüzden sarıya gideceğim. Millet birbirini kırıyor ha. Ben de şimdi sarıyı kıracağım. Aha gelecek, doğacak şimdi. Lan. Ana hile lan bu. Hile, yemin bak.
Bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Abi uzaktan vuruyor lan.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Ana. Ben de diyorum bu niye böyle vuruyor? <laughs> İnşallah hile değildir ama bana hile gibi geldi. Dur bir daha kapışacağım onunla. Eğer yine böyle hile olduğunu şey yaparsam. Hop. Lan abi sektirdim. Aa. Lan sektirdim sektirdim. Nasıl bana? <laughs> Az önce adam imkansızı başardı. Ben ateş topunu sektirdim ama yine patladı bende. Nasıl oluyor? <laughs> Şu an çok sinirlendim ya. Vallahi çok sinirlendim şu anda. Ateş topunu sektirdiğim halde bana vurması yani neyse. Nerede bu terbiyesiz? Aa, gri elendi. Abi ya bak. Bu sarı fena yani. Hile gibi geldi bana ama hadi neyse. Ben koruma falan açayım yine. Az dur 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 dur. Kaçalım. Aa sarı öldü. Aşağı düştü. <laughs> Tamam, biz bu maçı da kazandık o zaman. Ya var ya, sırf şu adam geliyor diye bütün elmasları aldım. Yani adam hile diye. Yani hile mi bilmiyorum ama hile gibi geldi. Sırf onun için yani <laughs> bunları aldım. Neyse hadi bakalım. Belki bu da hiledir de. Neyse boşver. İnşallah değildir. Ana 2 saattir bu da bed kaplıyor. Ya da ok mu atıyor bu sadece?
Dur bir şöyle bir gideyim bakayım. Tamam, çok güzel. Şunu bir kez daha öldürelim. Şimdi. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Hop aşağı düştü, tamam. Şimdi şunu öldürelim. Bitsin oyun. Hop kazandık. Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayım. Valla ilk partta güzelce kazandık arkadaşlar. İnşallah bu partta kazanacağız. Şimdi bakalım bir. Aa, yan taraf yine aynı ha. Yine aynı adam. Harbi yine aynı adam lan. Hatta AFK bu sefer. AFK harbi. Şimdi buradan elmasa gidelim arkadaşlar. Ya elmasları kullanırım da zümrütleri kullanmam ya. Zümrüt kullanınca çok OP oluyorum çünkü. Hep kazanıyorum. Ya kazanmamda sorun yok da. <laughs> Yani sürekli de alınca bir sıkıyor yani. Neyse şimdilik orada biriksin çünkü daha az elmas var. Ben şuradan millete gideyim. Hayır. Abi yol yaparken sürekli düşmekten bıktım yemin ediyorum ya. Aa, gri ortaya gelmiş. O zaman ben de bir ortaya ayak basayım ya. Ortaya kimsenin almasına izin vermeyeceğim ya. Nerede gri? Aa, gri bütün elmasları alıyor. Ben onun mantığını şimdi anladım. Şimdi ben de almayacağım dedim de 4 tane aldım. Tamam, ben de adamı kırdım. Şimdi gri ama çok güçlü arkadaşlar. O griyi bizim görünmez olup saldırmamız lazım. Yani gri de büyük ihtimalle bana saldıracak. Hoppa. Tamam. Bu da mı iksir işi lan? Dur şunu öldürelim bari. Ana CPS limitimi açtı.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Abi CPS limiti. CPS limiti Allah'ım yarabbim ya. Uf. Ha arkanda arkanda. Hop. Aa zıplayamadım. Abi. Aha. Ya sen beni mi öldüreceksin? Ya bak yine CPS limiti.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Tamam. Gel şuraya. Abi gri de piyasada yok ha. <laughs> Düştü.
Mükemmel bir atlayış.
Aha. Al takipçiyi. Lan benim base'imdeymiş. Kaç. Biz biraz zümrüt almamız lazım yoksa bu bizim ağzımıza sıçar valla. Sıçrama görünmezlik. 2 tane hız aldı ya yanlışlıkla. Neyse. Tamam. Koş.
Oh, bu kadar kolaydı abi ya. Bu kadar kolaydı işte, basit. Bitti. Evet arkadaşlar, artık videonun sonuna gelelim. Güzelce iki tane partla kazandık. Neyse, bu videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda hoşçakalın. Bay bay.